Affet beni Kuhu. Senin üzülmeni istemedim. Seni incitmek istemedim. Özür dilerim. Bilmeden oldu. Özür dilerim. Özür.
Geri çekil. Ben sana kızgınım. Anladın mı? Kolay değil öyle. Sarılıp affettiremez.
Peki. Bana vurduğun zaman rahatlayacağını düşünüyorsan sen bilirsin. Vur bana. Hatta iyi gelecekse istersen derimi de yüzebilirsin. Ondan sonra beni affedersin belki. Özür dilerim.
Kalbimi gerçekten çok kırdın. Ama bu kadar üzgün olsam da hiç sensiz olamıyorum.